Evet, herkese hayırlı akşamlar. Çorlu Doğada Yaşam Fuarı son saatleri. Ee, saatlerimiz on dokuz otuz, yedi buçuk, akşam yedi buçuk. Saat yirmi ikide kapanacak ama ufak ufak firmalar standlarını toplamaya başladı. Ben neler oluyor orada diyenler için kısaca gene bir canlı yayın açayım istedim. İlk günden beri buradayız. Hem e, gelen ziyaretçilere refakat ediyoruz, gerek siyasilere, gerek iş adamlarına, dışarıdan, şehrimizden. Şöyle yayında bir paylaşayım. Vallahi çok güzel bir fuar oldu. Tabii başta benim çok emeğim var. Onu bir kez daha belirteyim. Onun yanında e, birçok kişi var burada çalışan, yaklaşık on beş kişi var. Onlara teşekkür ederim. Tabii Umut Bey var, Önder Bey var. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle yavaş yavaş da bakalım, gezelim, ne durumda son durum. Ee, gelmek isteyenler, hala gelmek isteyenler de var, onu da biliyorum. Ee, onlar için de hala daha vakit var. Şöyle e, kamerayı çevirebilirsek şöyle. Evet. Hemen şunu söyleyeyim. Satışlar çok güzeldi. Hemen e, girişte sağ tarafta River Sea, e, İstanbul'dan gelen bir karavan firması yetmiş beş bin liraya kadar indirdi fiyatlarını. Yani listeye baktığımızda bilmiyorum ama yirmiden fazla karavan siparişi aldı, satışını yaptı. E, hatta ufak ufak karavanlar buradan e, çekicilere yüklenip gidiyor. E, burada hemen e, gene hemen teslim. E, gerçekten güzel satışlar oldu. E, en çok sevindiğimiz nokta, yerelde de birçok esnaf da bu konuda e, ekmeğini yedi. E, bugün öğlen saatlerinde bir çekici sahibiyle konuştum. E, o da dedi ki karavanları yükleyip Balıkesir'e götürecek buradan. E, Gencer Karavan son karpuzunu yiyor. Erdoğan abi afiyet olsun, canlı yayındayız. Afiyet olsun. Biz ye, görevimizi yapalım. Karpuz yiyeceğiz. Karpuzu yiyeceğiz. Biz de geliyoruz. Afiyet olsun. Gencer Karavan. Evet. Canlı yayında şöyle bir de karpuz alayım.
Afiyet olsun.
Peki abi. Şöyle alayım. Teşekkür ederim. Evet. Devam ediyoruz. Ee, Gencer Karavan son e, toparlanıyor. Tospik Karavan vardı. O e, ufak ufak ayrıldı. Ben son dakika Geo Camper e, satışlarını yaptı. Sıvan Karavan gerçekten çok ziyaretçisi vardı. Güzel satışlar yaptılar. Sayın sayıları net bilmiyorum ama bayağı bayağı iyi. Hemen İzmir'den Capella. Bu yerelde bir canlı yayın. Kolay gelsin. Şöyle <laughs> teşekkür ediyorum. Şöyle listeyi göstereyim kapılarda. Ee, İstanbul'a satılmıştır. Tekirdağ, e, Sedir Yemek, Atadilek Otomotiv altı tane satılmış. Konya'ya gitmiş bir tane. Ee, gene e, Art Elektrik İstanbul, Bilgin Bey, Marmara Ereğlisi.
Birdal Bey Silivri. Gördüğünüz gibi gerçekten. Hemen bu tarafa dönüyorum. İstanbul, Çorlu, Ahmet Ç, Fatih Bey Ankara, Ozan Bey İstanbul, İzmir Konak, Şen ailesi Çorlu, hayırlı olsun. Kolay gelsin. Tabii yorgunluk var, ayağa bile kalk- <laughs> kalkamıyoruz. <laughs> Peki. Gerçekten çok yorgunluk var. Ee, yani bugün kamyon geçti herkesin üzerinden diyebiliriz. Ee, katılımcılar. Ben de çok yoruldum ama güzel oldu. Emeğimizin karşılığını bir şekilde şehre bir nebze bir şey katabildiysek ne mutlu bize. Sektöre katabildiysek. Gidiyoruz mu abi?
Evet.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Canlı yayındayız. Bu neler oluyor diye bir yayın açalım dedik.
Evet.
Nasıl, memnun muyuz?
Çok şükür memnunuz.
Şu bir saniye, kar, karpuz da elimde kaldı ama şöyle mikrofona gelirsen, öbür tarafta ekran ama nasıl durumlar?
Çok şükür iyi, güzel.
Kaç tane sattık?
Ee, dün söylediğim gibi bugün bir tane yazdık.
Evet. Şöyle senin e, karavanı da göstereyim.
Evet.
Offroad karavanlar.
Evet.
Bir tane de burada.
Bir de bu.
Bugün bir tane yazdık Offroad'dan.
Evet. Hı hı.
E, Fransa'ya bir bayilik verdik.
Fransa bugün şey için geldiler. Ee, Belçika için model değiştirelim dedik.
Hadi canım.
Çünkü Fransa'ya verdik, aynı kasadan gitmek zorundayız. Yani e, diyor ki Avrupa ülkesine ben dağıtayım Fransız.
He.
Yani Fransa'daki arkadaşlar bak ciddi diyorum ya.
Abi cid- ciddi misin? Vallahi helal olsun ya.
Vallahi diyorum yani. Bugün Belçikalı bize yalvardı.
Bir dakika. Bir dakika.
Yalvardı diyorum sana abi.
Bir dakika. Şu, şu bir dakika şöyle. Şu karpuzu bırakacağım. Bir dakika abi. Ya şu ekranı değiştireyim bir dakika. Evet. Şöyle abi. Birisi belki arkadan montaj yapıyor derler ya. Şöyle mikrofonu da sana vereyim.
Tamam.
Bir dakika şimdi bir daha alabilir miyiz? Ne yaptık şimdi burada biz abi?
Ee, buradan Fransa'ya bayilik verdik.
Onun biliyorum hikayesini. Daha önce zaten görüşmeler vardı.
Evet.
Son dakika buraya geldi. Burada imzaladık bayiliği.
Evet.
Tamam.
Bugün de Belçika bayiliği anlaşması var. Yalnız görüntü kasasını değiştirerek bayilik verebiliriz dedik.
Tamam. Nereden geliyorduk?
Kocaeli.
Kocaeli'den geldik. Çorlu'da bir tane Belçika'ya, bir tane Fransa'ya bayilik verdik. Bulgaristan'a karavan sattık. Öyle söyleyeyim.
Sattık. Yeşil oraya gidecek.
Tamam.
Bulgaristan'a.
Şöyle hemen çeviriyorum. Bir dakika. Bu şu karavan da Bulgaristan'a gidiyor.
Evet.
Evet, çok güzel vallahi. Tebrik ediyorum. İşte o, olay budur.
Ben ben teşekkür ediyorum sizlere.
Hayırlısı olsun. İnşallah seneye Allah ömür verirse.
İnşallah nasip.
Peki. Tamam. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Şöyle tamam.
Görüşmek üzere.
İyi yolculuklar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet vallahi işte olay budur. Ee, sektörün geldiği yer bu. Biz bunu hep söylüyorduk. Ee, burada bunu söylediklerimiz gerçekleşti. Kolay gelsin abi, sağ ol. Evet Volkan Bey.
Bir saniye görüntüde şey. Heh. Evet Volkan Bey.
Evet hocam, <laughs> yakaladım sizi.
Çerkezköy'den geldik. Kaç tane sattık? Kaç sipariş aldık?
Onun üzerinde.
Onun üzerinde.
Onun üzerinde. E, şu an için kesinleşmemiş bir iki siparişimiz daha var. E, onlar da artık İstanbul'daki showroom'a kaldı.
Abi maşallah paraya para demediniz ya.
Vallahi hayırlısı. Biz şöyle yani ben Trakya bölgesinin tabii karavana ve doğaya ne kadar tutkulu bir bölge olduğunu biliyordum ama Çorlu Fuarı'nı da ilk defa getiriyoruz biz, e, firma olarak geliyoruz.
Bu kadarı bilmiyordum. Evet. Az gel karavanı da gösterelim şurada. Şimdi hangi karavanı aldılar?
Gösterelim yani
Karaslan'ı zaten ayrıca bir program yaptık.
Karaslan'ın tabii tabii.
Evet, arka tarafta
Yani şöyle beklenme, beklemediğimiz kadar bir yoğun bilgi. Şu anda mesela kapatamıyoruz. Hala birileri giriyor çıkıyor. Ee, kapatmak <laughs> istemiyoruz yani.
Valens Karavan, Çerkezköy'de e, imalatı ve gerçekten çok e, talep oldu.
Valens Karavan. Ya şöyle monoblok fiber gövde olması, tek parça olması, ek yerinin olmamasından dolayı su sızdırmaması, e, birinci sınıf güvenlikli frenli alko şase kullanmamız ve içerisinde kullandığımız bütün ürünlerin e, ithal ve on iki volt olması.
Evet.
Kendi elektriğimizi kendimiz ürettik. Mesela burada biz hiçbir şekilde bir haftadır buradayız. E, siz de görüyorsunuz.
Volkan abi hemen reklamlara girdin gene.
Yok şöyle, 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 şöyle yani hiçbir şekilde bir yerden bir güç almadan enerji kendi panelimizden e, kazandığımız enerjiyi e, kullandık.
Hemen karavanı satıyorsun son dakika. <laughs> Evet, son dakika bakanlar var.
E, son derece, son derece keyifli bir fuar oldu.
Evet.
E, dediğim gibi hala insanlar geliyor. Hala insanlar geliyor. Bu çok güzel bir şey.
Hala sipariş alıyorsun. Tamam.
İnşallah yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, şöyle tabii Çorlu'dan da e, firmalar var. E, onlar biraz daha avantajlı, acele etmiyorlar e, gitmek için. Şöyle, e, valla çok güzel oldu. Bir kez daha altını çizeyim. E, hem milletvekillerimiz geldi bugün. Sayın Mustafa Yel'e bir dosya vereceğim. Karavan sektörüyle ilgili sıkıntılar var. E, şunu belirteyim, destek istemiyor kimse. Yani bir çiftçi gibi bize destek verin ya da bir esnaf gibi bize az... Yok, öyle bir şey yok. Sadece düzeltilmesi gereken birkaç mevzuat var. Ee, ağırlıkla ilgili, imalatla ilgili, kamp alanlarıyla ilgili düzeltilmesi gereken mevzuatlarla ilgili e, sağ olsun e, AK Parti Milletvekilimiz Sayın Mustafa Yel'e e, burada hem karavan firmalarıyla, üretici firmalarıyla birebir sohbetler yapıldı. E, yaklaşık ya on beş dakikalığına gelmişti ama kırk beş dakika, bir saat gezdi, sorunu e, yerinde dinledi ve her birinin halledilebileceğini biz de biliyoruz zaten. Ufak tefek mevzuatın düzeltilmesi gerekiyor. Onlarla ilgili de e, düzenlemelerin yapılacağını Ankara'ya gideceğiz. Bakanlıklara bu e, mevzuatların düzeltilmesine yönelik sektörün önü açılsın sadece. Şöyle devam ediyorum.
Burada gene e, Çorlu'dan e, trailer, remork firmaları var. Onlar da güzel siparişler aldı. Tekirdağ yolu üzerinde e, Hippo Trailer, e, yeni modelleri, remorklar, her türlü işte jet skiler, motosikletler, böyle e, A T V taşımayla ilgili. E, yani çok daha uzatmak istemiyorum. Sadece ben de buradan tüm katılımcılara, ziyaretçilere evet teşekkür ediyorum. Güzel bir fuar oldu. Yorulduk ama bence değdi. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, yorumları da görüyorum. E, tüm yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. E, artık inşallah bundan sonra özellikle Tekirdağ'da karavan kamp alanlarıyla ilgili yine çalışmalarımız olacak, taleplerimiz olacak. Onlar da düzelirse sektör koşmaya hazır, e, insanlar hazır, karavancılar hazır. Sadece mevzuatlar düzelip de diğer e, kamp alanlarındaki girişimciler de birazcık kamp alanlarını düzeltirlerse biz Avrupa'yı çoktan geçeriz bu konuda. E, bununla ilgili daha çok yayınlar yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.